Evet, miniş sitesi çok mutlu bir yerdir. Herkesin mutlu yaşadığı bir minişlerin oturduğu bir apartmandır burası. Evet. Başlayalım hikayeye. Saat kaç olmuş? Anne saat kaç? 9 kızım. Okula geç kalacağım. Şunu alayım dosyamı. Şu kahvaltılığımı da alayım. Gidiyorum ben anne. Görüşürüz. Tamam, görüşürüz kızım. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz ne bakalım? Matematik. Evet çocuklar, doğru bildiniz. Şimdi de sınıfa yeni bir öğrenci katılacak bugün. Vay, o kişi mi yoksa? Evet, o kişi çocuklar. Ha, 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 ha. Yemeğimi yiyeyim. Çöpümü de bırakayım. Merhaba, merhaba öğretmenim. Geç kaldığım için özür dilerim. Aa, ne kadar tetikli. Aferin sana. Aferin sana be. Bakın çocuklar, mesela siz de böyle olabilirsiniz. Siz hiç geç kaldığınız umurunuzda bile değil. Tamam kızım, yerine geçebilirsin. Sizin yanınıza oturabilir miyim? Tabii ki de. Evet çocuklar, dersimize devam ediyoruz. O öğretmenim, ben sizin gönderdiğiniz şeyi yaptım, göstereyim mi acaba? Tamam, göster kızım, göster göster. Bakın şurada dosya. O çok iyi, aferin. Pati imzası. Al bakalım. Papi çok iyi yapmışsın. Senin adın ne? Benim adım Şapşik. Çok şapşiyim de o yüzden. Hı. Senin adın ne? Benim adım Lila. Aa, çok güzel bir ismin varmış. Arkadaş alalım mı? İkinizle de soruyorum. Evet, çok iyi olur. Tamam çocuklar, artık derse başlayalım mı? Evet lütfen. Evet, şimdi dersimiz resim. Serbest resim yapabilirsiniz. Yok ya, resim olmasın.
Beslenme yapın. Öğretmenim beslenmem yok. Aa, benim var, sizinle paylaşabilirim. Teşekkürler Papi. Tüm sınıf birer. Teşekkürler Papi. Evet çocuklar, Papi'nin verdiği beslenmeleri yiyin bakalım. Hadi bakalım, yiyorum. Ben de o sırada bir toplantım var. Siz gürültü yapmayın. Yemeğiniz bittikten sonra sizi sessiz bulmuş olacağım. Fış. Ya ne? Tek başımıza mıyız? Ya korkmayın ya. Siz de her şey korkuyorsunuz. Öğretmen film açtı bize. Çok heyecanlı. Aa, ay çok güzel. Aa, çok korkuyoruz. Ya arkadaşlar abartmayın siz de ya. Abartmayın. Alt üstü film. Filmler gerçek değildir. Ay doy ben yapayım. <laughs> Dersi kaynatmayın ya. Şurada ne güzel film izlemeye çalışıyoruz. <laughs> Ya. Şapşik sen de değil mi? Hayır ya. Ne şapşiyim ben ya? Niye herkes bana şapşik diyor? Adın öyle de ondan. Ha, doğru. Öğretmen geliyor, öğretmen geliyor, öğretmen geliyor. Ay çocuklara. Sizinle ben ne yapacağım böyle? Evet çocuklar, ne yapacağım ben? Of çocuklar, of. Tamam, Türkçe kitaplarınızı açın bakalım. Merak etmeyin, merak etmeyin. Ben tahtadan göstereceğim size. Ay beni de kim düşürüyor ya? Şu kitabı alayım. Bakın şimdi matematik Türkçe kitaplarındaydık değil mi? Bakın. Şunu kim okumak ister bana? Ben. Poppy. Arkadaşlarımızın davranışlarının etkileri. Mesela diyelim ki bir arkadaşımız bir saat sonra. Evet çocuklar, teneffüs. Woo! Aa! <laughs> Ben düşmedim. Hadi herkes teneffüse çıktın ya. Benim sınıf toplantım var. Tamam, çıkıyoruz. Beraber oynayalım mı? Olur. Aa, Minnoş'la tanıştırayım seni. Ben merhaba. Benim adım Minnoş. Ay çok tatlısın. Pembe pembe en sevdiğim renk. Sadece gözüm mor. Benim de en sevdiğim renk aslında mavi ama kendim öyle diyelim. Ne garip değil mi? Evet öyle. Hadi bilemece oynayalım. Evet. <laughs> Aa, o zaman Ebe Lila. Senin adın neydi? Minnoş. Aa, çok güzel bir adım varmış. Ring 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 ring. Teneffüs çaldı. Ben artık burada oturacağım. O zaman ben de buraya geçerim. Evet çocuklar, herkes geldi mi bakalım sınıfa? Evet geldik öğretmenim. Öğretmenim Minnoş yok. <laughs> Aynen çok komikti kanka ya. <laughs> Ay çok komikti. <laughs> Çocuklar dalga geçmeyin arkadaşlarınıza. Tamam ya. Of tamam. Bir daha da dalga geçmeyeceğiz. Evet. Şimdi dersimiz serbest etkinlik. İstediğiniz etkinliği yapabilirsiniz. Tamam öğretmenim, yapalım. Etkinlik. Etkinlik, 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 etkinlik. Aa, ben ödevimi bitirmemişim. Tamam, ben sana yardım ederim. Bak. Şu. Tamam çocuklar, ben sizi yalnız bırakıyorum. Bak şimdi şunu aç bakarsın. Papi bana yardım et. Bak şu sınav şöyle oluyor. Bak. Bak birinci soruyu buldun diyelim. İkinci soruda onun tam tersi. Anladın mı Lilacığım? Aa, çok mantıklı. Tamam hemen yapıyorum. Aa, çok iyi. Aynen. Çok iyi. Çok iyi oldu. Evet.
Herkes sınavını yaptı mı çocuklar ya da resim falan? Öğretmenim biz hiç resim yapmadık ki, biz Papi ile sınavımızı beraber yaptık. Çünkü neden beraber yaptınız? Çünkü Lila'nın kağıdı yırtılmış. Aa, çok çok yardımsever biriymişsin Papi. O zaman seni sınıf başkanı ilan ediyorum. Çok teşekkürler. Ama ben daha yeni arkadaşlar edineceğim. Teneffüs oldu mu öğretmenim? Oldu tabii canım. Teneffüs. Hadi teneffüse çıkın bakalım. Ben de gideyim öğretmenler toplantısına. Aa. Merhaba, senin adın ne? Benim adım Çilekli Süt. Hadi gel beraber oyun oynayalım. Aa tamam. Ne? Beni yalnız mı bırakıyorsun Çilekli Süt? Cesuru. Hı. Merak etme, ben seninle oynayayım. Hayır olmaz Şapçık. Ben çilekli sütü istiyorum. Of tamam be. Sen de hiç yardımcı değilsin Şapşik. Hep başkalarını üzüyorsun ya. Yine mi kendi kendime konuşuyorum? Yine mi ya? Bir türlü başkalarıyla konuşamadım. Ama yine ise yine de şapşayım. Saklambaç oynayalım mı? Kim bizimle saklambaç oynamak istiyorsa elini koysun. Kala pipe kapanıyor. Çiviler çakıyor. Tamam. Evet değilim. Evet değilim. Evet değilim. Evet değilim. Evet değilim. Aa benim benim. Tamam şuraya sayayım bari. Bir. Ah ben şuraya saklanacağım. Şuraya saklanayım bari. Bakın şurada. Ben şuraya saklanacağım. Şu rafa saklanayım bari. Buraya saklandım. Bir şey söylemeyin. Ay ben nereye saklansam? Ben de Lila'nın yanına saklandım. Poppy kaldı. Poppy ile çilekli süt. Biz de saklandık buraya. Hoppala. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. <laughs> Bulacağım sizi.
Vay, ikinizi buldum. Hayır, olamaz. Şapşik sobele. Sobe. Lila'yı sobeleyeceğim. Evet, sobeledim. Yaşasın. Lila diğer tarafı sobe oluyor. Şimdi şapşik sen burada kal. Tamam, kaldım. Ben diğerlerini bulacağım o sırada. Şuraya bir bakalım. Minnoş. Hayır. Sobe, sobe. Oh, oh, oh. Son hızımla koştum kardeşim ya. Ay kardeşim. Aynı renkte olmamız çok iyi değil mi? Kardeş olduğumuz hemen anlaşılıyor. Ama ben şu anda diğerlerim. Ya nerede bunlar ya? Ha öğretmenim. Ne oldu size? Neyse çocuğum, sen git arkadaşlarını ara. Sobe sobe. <laughs> Ya neredeydiniz siz? Söylemeyeceğiz. Tamam ya, söylüyoruz. Biz <laughs> söylemeyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü okulumuz, miniş okulumuz bitti. Miniş okulunu beğendiyseniz başka bir videoda görüşürüz.